Göker Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba hocam, siz nasılsınız? Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Sizi gördüm, ben de daha iyi oldum. Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde inşallah.
Gayet iyiyim. Sizler de inşallah.
Çok iyi, çok iyi. Bugün biraz sizin uzmanlık konunuz olan dijital dönüşümden bahsedeceğiz. Sizin de yardımlarınızla üniversitede çok güzel bir program yürütüyoruz. Göker Bey, öncelikle biraz kendinizden bahseder misiniz bize? Daha sonra da konuya geçelim.
Tamam. 69 doğumluyum. İTÜ Matematik Mühendisliğinden mezun olduktan sonra yazılımcı olarak iş hayatıma başladım. Daha sonra ERP dünyasındaki çeşitli pozisyonlarda bulundum. 2012 yılında Türkiye'deki bu dijital dönüşümle alakalı ve kurumsal dönüşümle alakalı farkındalık eksikliğinden dolayı bir kurumsal dönüşüm platformu diye bir sivil toplum inisiyatifinin kuruluşunda bulundum. Kurucusu ve şu anda koordinatörlüğünü yürütüyorum. 15.000 kadar üyemiz var. Çeşitli sanayinin yoğun olduğu bölgelerde farkındalığı, yani bu yöndeki farkındalığı arttırmaya çalışıyoruz. Biraz sonra vereceğim rakamlarla da farkındalığın ne kadar eksik ve az olduğunu beraber gözlemleyeceğiz.
Evet, çok teşekkürler. Özellikle lojistik şirketlerinde de işin ERP yazılım tarafını provide ettiğiniz için, sunduğunuz için gerçekten bu şirketlerin şanslı olduğunu düşünüyorum. Çünkü hakikaten ben de eğitimlerinizde içinde bulunuyorum. Çok önemli, çok güzel bir motivasyon. Göker Bey, dijital dönüşüm ve Türkiye'de dijital dönüşümün mevcut durumu hakkında bize bilgi verebilir misiniz rica etsem?
Tabii ki. Öncelikle hızlıca dijital dönüşümü ve dijitalleşmeyi tarif ederek başlayayım. Birçok yerde gördüğüm kadarıyla yanlış tanımlama da yapılabiliyor. O yüzden bir tanımda anlaşalım diye. Dijitalleşme dediğimiz şey ses, resim, görüntü gibi şeylerin bir nevi dijital ortamda işlenebilir hale getirilmesinden bahsediyoruz. Bu şirketlere yansıtırsam süreçlerin ve verilerin dijital ortamda yönetilmesi anlamına gelebilir. Dijital dönüşüm ise bu teknolojileri sadece kullanmak değil, bu teknolojilerden yararlanarak biraz da gelir modellerini ve çalışma modellerini, iş akışlarını değiştirmekten bahsediliyor oluyor. Biz dönüşüm içerdiği için de bir sadece dijitalleşmeyi değil, süreçlerde de bir dönüşümü ve kültürel bir daha doğrusu dönüşümün de yaşanması bekleniyor. Türkiye'deki gidişatın öncesinde aslında ilk olarak Endüstri 4.0 olarak adlandırılan bir durumla karşı karşıyayız. 2011'de Hannover Messe Fuarı'nda Alman Mühendisler Birliği tarafından fuardan 3 gün önce açıklanan bir konseptle ortaya çıkıyor. Yani bu alanda Türkiye nasıl bir yol izliyor ona bakarsak da aslında Google sorgulamalarından bunu hepimiz görebiliyoruz. Google sorgulamalarına baktığımızda 2011'de ortaya atılan bu Endüstri 4.0 ile ilgili biz ne zaman aramaları yoğunlaştırmışız? 2015 yılından itibaren aslında Google'da bu konuyu sorgulamaya başlamışız.
Sonra da 2018 yılında Endüstri 4.0 olan ilgimiz sorgulamaları baz alırsak azalmış. Peki ne çıkmış ortaya? Dijital dönüşümü artık Google'da sorgulamaya başlamışız. O da 2022'de kendi koltuğunu devretmiş. Artık dijital dönüşüm Endüstri 4.0'ı özelliklerinin tamamını yerine getirmesek de merak ettiğimiz konu veya gözümüzü diktiğimiz konu yapay zeka olmuş. Şu anda yapay zeka ile ilgili daha çok sorgulamalar ve araştırmalarla karşı karşıyayız. Zaten gelişmeler de, yani daha ilgi çekici olan tarafı bu olmuş durumda. Biraz rakamlarla ne durumdayız ona bakarsak, örneğin TÜİK'in verilerine göre onu baz alırsak, firmalardaki bunu baz alabileceğimiz şeylerden biri de hani ne durumda olduğumuzu bulut bilişim. Bulut bilişim %10 seviyelerinde Türkiye'deki kullanımı. Yani kullanması gerektiğini düşündüğümüz firmaların %10'u kullanıyor anlamında. Yine başka bir baz alabileceğimiz şey tedarik zinciri yönetimi veya SCM diye adlandırdığımız yazılımlar. Bunlar da TÜİK verilerine göre en son 5 yıl önce ölçüm yapılmış ama ortalamaya baktığın zaman %10 seviyesinde görünüyor. ERP %28, CRM %10 ve de TÜİK verilerinde yer almayan ancak bir öngörüde bulunursak da üretim alanı yönetim yazılımlarına baktığımızda da yaklaşık %10-12 seviyelerinde bir kullanım söz konusu.
ERP %28 dediniz. Ondan sonrakini kaçırdım ben.
Evet. CRM %10,
CRM.
müşteri ilişkileri yönetimi. Yine üretim alanını baz alırsak da üretim alanı yönetim yazılımları da %10-12 seviyelerinde hocam şu anda.
MRP 2.
Üretim alanı yönetimi, MES, MES dediğimiz Manufacturing Execution Systems. MRP, MRP2 düzeyinde bir araştırma yok.
Execute.
Daha çok ERP düzeyinde. Yani ERP'nin içinde böyle bir MRP ve MRP2 özelliğini olduğunu varsayarak hareket edersek yine onlara karşılık geliyor.
Aslında CRM'i daha fazlasını kullanması lazım. Yani eğer CRM ERP'nin bir parçasıysa, öyle değil mi? Burada rakamlarda ne diyorsunuz?
Yazılım dünyasında her şey, söylediğimiz her cümle bir başka şeyi tetikleyebiliyor. CRM, ERP'nin bir modülü müdür? Bu da ayrı bir konu tabii. <chuckles> Ama hadi modülü olduğunu varsayalım ve satış öncesi, yani daha siparişleşmeden satış öncesi aktivitelerin veya pazarlama sürecindeki aktiviteleri baz alırsak ve bunu da ERP'nin bir modülüymüş diye düşünürsek, evet, daha fazla kullanım olmasını bekleriz. Doğal olarak kullanımı oldukça yoğun olmalı. Ancak bu verileri girecek olan kişilerin bu sisteme olan yaklaşımları, bu konudaki farkındalıkları da önemli. Çoğu kişi buna karşı, yani herhangi bir yazılımı kullanmaya karşı direnç gösterebiliyor. Keza dönüşüm daha da zor bir şey. Yazılım kullanmak babında konuşursak, yani dijitalleşme üzerinde konuşursak bile bunu kullanacak olan departmanlar veya bunu faaliyete geçirecek olan, yani kullanacak olan şirketin sponsoru diyebileceğimiz projeyi destekleyecek kişi veya şirket sahibi de bu yönde farkındalığı az ise veya direnç gösteri de olabilir.
Evet.
Bunun kullanımı maalesef bu düzeylerde kalabiliyor.
Aslında kamuda da bu arada değişik adımlar atıldı. E-Devlet yani kamu fonksiyonlarının dijitalleşmesi oldukça yoğunluk kazandı. Keza e-dönüşüm yani e-fatura ile başlayan süreçte oldukça iyi ilerliyor. Ve bu konuda da Avrupa'daki birçok şirketin, ülkenin önünde ilerliyoruz e-dönüşümde de. Öncesinde yapabildik.
Oo, güzel. Güzel.
Evet.
Peki diyelim bir şirket var değerli üstadım. İşte ERP kullanıyor, CRM kullanıyor, efendim, e-maillerini kullanıyor. Bu bir diyelim lojistik şirketi. Asetleri yok. İşte freight forwarder gibi bir şey. Bulut kullanmıyor. Acaba yüzde kaç dijitalleşmiştir? Yani böyle bir ölçüm var mı?
Bunu ölçebiliyoruz. Evet, bunun da havalı bir ismi var. Dijital olgunluk seviyesi tespitiyle yapılabiliyor.
Öyle mi?
Evet. Bu da şöyle, hocam, her şirketin aynı oranda değerlendiremiyorsunuz. Yani sınav olarak, yani üniversite sınavına girecek kişileri düşünürsek, hani taban puan 600 ise mesela herkese 600 puan üzerinde değerlendiremiyorsunuz. Çünkü her şirketin bir yoğurt yiyiş şekli, ileride bulunmak istediği bir yer, yani bir daha doğrusu bir stratejisi var, bulunmak istediği bir konum var. Kendi sektörünün ondan beklentileri var. Şirketin de uygulayabileceklerinin bir sınırı var. Bunları baz alarak şirkete bir dijital olgunluk modeli oluşturmanız gerekiyor öncelikle. Yani pazarlamanın, yani aynı lojistik firmasındaki hangi süreçlerin onun dijitalleşmesine daha fazla katkıda olunacağı ile ilgili bir model oluşturmanız lazım öncelikle. Bunun içinde hem şirketin stratejisi var, hem sektörün beklentileri var, hem de şirketin yoğurt yiyiş şekliyle de alakalı. Bunu baz alarak karşılaştırılabiliyor. Dolayısıyla hem gözlemler yapılabiliyor, job shadowing yapılabiliyor, hem de bir nevi anketler yapılabiliyor. Biraz da çapraz soru sormakta farklı var. Çünkü her departmanın kesiştiği noktalarda her departmanın algısı farklı olabiliyor. Dolayısıyla bu cevapları alarak dijitalleşmede ne noktada olduklarını anlayabiliriz. Kullandıkları yazılımla alakalı ama tamamı yazılım değil dijitalleşmenin. Bununla ilgili süreçlerin de olgun olmasını bekliyoruz.
Evet, orada herhalde siz bazı ölçümler yapıyorsunuz sanıyorum.
Aynen, aynen.
Örneğin sadece Excel kullanmakla ERP kullanmış olmuyor anladığım kadarıyla.
Evet, Excel de kağıda göre dijitalleşmiş sayılabilecek bir ortam <laughs> ama hani herkesin katkıda herkesin görebileceği ve iz taşıyabileceği bir şekilde değil.
O kadar.
Yani manipüle edebileceğimiz bir data. Onun da bir izi olabilse, bir hareket dosyası diyebileceğim amiyane tabirle olabilse o da sayılabilecek bir hale gelebilir.
Evet. Herkesin tahmin ettiği gibi dijitalleşmede Türkiye'nin alacağı çok yol var. Ben şunu merak ediyorum, keza üniversitedeki öğrencilerimiz. Dijitalleşmenin direktörü olmak için mutlaka mühendis mi olmak gerekiyor?
Yo,
Bir şey.
bir kere bu kişi firmayı dijitalleştirdiğini de varsayalım. Yani öncesinde dijitalleştiriyor. Önce bir olgunluk modelini saptayabilmesi için bir ekip kurması lazım. Dolayısıyla bir ekip kurma yeteneği gerekiyor. Bu konuda bir öz eğitim alması yeterli olur. Yani bütün teknolojileri yerinde bilmesi, işte ne bileyim veriye müdahale için SQL bilgisi gerekmez. Ama bu raporlama araçları hakkında bilgi sahibi olması yeterli örneğin. Süreçleri analiz edip firmanın süreç olgunluğunu saptayıp daha sonra da çeşitli aşamalardan geçeceği zaman da aslında mesela TÜBİTAK'ın açtığı bir dijital dönüşüm danışmanlık programı var. O tür programlara katılabilir veya farklılığını arttırabileceği diğer teknolojik şeyler olabilir. Öncelikle şirketi süreç olarak olgun hale getirmesi lazım. O olgun hali dijitalleştirmesi lazım. Sonrasında dijitalleşmiş şirketteki ölçümleri, verimlilik analizleri, KPI'leri değerlendirerek şirkette bir nevi gelir modelini değiştirmesi gerekiyor. Bu üç aşamalı bir şey. Bu üç aşamayı da yönetebilmesi için dediğim gibi analitik düşünce, bunu söylememiştim. Analitik düşünme yeteneği şart. Bu yani mühendislikte olmazsa olmaz konulardan biri olduğu için daha çok mühendislerde olduğu düşünüyor ama ben iş analizi eğitimi de veriyorum.
Evet.
Burada farklı TM, işte sayısal değil de sözel ağırlıklı kişilerde de bu analitik zeka ile karşılaştığım oluyor düşünce şekli. Dolayısıyla ya kendiliğinden gelişen ya da okulda öğrenilen, geliştirilen bir şey diyebilirim. Ardından proje ekibi, proje yönetme becerisi önemli. Tabii ki ekibi yönlendirebilmek, liderlik vasıfları, bunları destekleyen şeyler. Ama temelde analitik düşünceyle proje yönetebilme becerisi diyebilirim.
Evet, analitik düşünceden de kastımız problemi parçalara ayırmak, bu parçaları teker teker çözmek, daha sonra mümkünse bunları birleştirme kabiliyetini göstermek diye ben kendi namıma tanımlayabilirim. Göker Beyciğim, son 5 dakikamız dijital dönüşümün geleceği hakkında Türkiye ve dünyada ne söyleyebiliriz acaba?
Türkiye'den başlayayım. 2015 yılından itibaren aslında Türkiye'de büyük önde gelen lider firmalar daha doğrusu dijital olgun seviyelerin tespitlerini yaparak aslında öncelikle tamamlanması gereken şeyleri tamamlamaya başladılar. Bu tür şeylerin bu 2024 yılında diğer firmalara da örnek olmasını bekliyoruz. Gerçi 8-9 yıl geçti. Önümüzde ne engel var derseniz firmalara baktığımızda dijital dönüşüm biraz da yüksek teknoloji ve güvenlik gerektirdiği için bunların büyük sistemleri ağırlamak her firma için kolay değil. Dolayısıyla bir bulut bilişim söz konusu oluyor. Yani bir şeyi kiralayarak kullanabiliyoruz ancak. Çünkü sürekli hacim artıyor veri üretildiği için ve güvenliği de korumak durumunda kalıyoruz. Bulut bilişim deyince de Aklımıza şu geliyor, benim datalarımı herkes görebilecek mi? Dolayısıyla kafamızı kurcalayan bu sorunu aşamadığımız için de önümüzdeki engellerden biri bu oluyor. Diğeri de topladığımız bu kadar veriyi, bir araştırma konusu bu aslında ve araştırmanın sonucunda da Türkiye'deki ilerlemeyi engelleyen şeylerden biri de dataları topluyoruz. Çünkü parasını verip teknoloji alıyoruz ve üretimden olsun, diğer bölümler olsun verileri toplayabiliyoruz ama bunu nasıl değerlendireceğimizi, nasıl, hangi kriterlere bağlı ölçeceğimizi, değerlendireceğimizi bilmiyoruz. Dolayısıyla planlı bir veri toplama halinde değil. Bu da bizim önümüzü tıkıyor. Verileri topladık, şimdi ne yapacağız durumu. Birçok firmadan da bunu duyabiliyoruz. Bu sene geçen seneye göre ERP, işte iş zekası, CRM yazılımlarının yanında kurumsal süreç yönetimi dediğimiz BPM yazılımlarının ve son zamanlarda gittikçe artarak kullanılan RPA, Robotik Proses Otomasyonu yazılımlarının ve de tedarik zinciri lojistik konularına yakın olan WMS yani depo yönetim yazılımlarında kullanımının giderek arttığını, bu sene de artacağı ve diğer ERP'deki orana yaklaşacağını bekliyorum. Bunun dışında dijital dönüşüme olan ve dijitalleşmeye olan ihtiyaç arttığı için de low code veya no code platform diyebileceğimiz, yani şirketlerin daha rahat, kolayca, daha az maliyetli ve hızlı program üretebilir, rapid dediğimiz hani hızlı program üretebildikleri ortamlardaki yaklaşım da giderek artıyor. Dolayısıyla bunların yine Hı?
Bundan özel bahsedebilir miyiz 2-3 dakikayla? Low code ile no code arasındaki, daha doğrusu bu ikisinin normal kodla arada ne fark var gibi? Kısaca.
Normal kodda bu low code platformlar sizin arayüz kullanarak sizin bu kodları size tam çaktırmadan bu program kodlarını üretiyor aslında. Siz o kodları kodlama yapısını bilmeden daha basit bir yolla grafik arayüzle de bu programları üretebilir hale geliyorsunuz. Bu size bir nevi arada bir yorumlayıcı görevi görüyor. No code'da yani low code'da biraz daha programlama varmış gibi, daha düşük gibi görünüyor. No code'da hiç programlama yapmanız gerekmediği düşünülürse de yine aslında bu platformlar da gelişmeye devam ediyor. Söylendiği kadar olmasa da burada da aslında platformun fonksiyonlarıyla kısıtlı kaldığınız için low code daha hızlı gelişim içerisinde diyebilirim. Yine yapay zeka bu sene herkesin ilgisini çektiği için yine gelişmelerine devam edecek. Burada da ahlaki etiklere dikkat etmemiz gereken bir dönemle baş başa kalacağız.
Evet, evet. Çok çok teşekkür ederim. Özellikle bu low code'la no code hakikaten son zamanlarda MIS'çilerin, hatta kodcuların çok gündeminde.
Hı hı.
Sanıyorum Programcı olmayan, yazılım mühendisleri olmayanları da işin içine dahil etme ihtiyacı doğdu. Yani low code'la no code'da mutlaka bir ihtiyaçtan kaynaklanmış olması gerekiyor.
Evet. Dünya çünkü şöyle oldu hocam. Covid'e kadar çok hızlı bir gelişim yoktu. Beklenenin aksine dijitalleşme hızlı gelişmiyordu ama Covid'den sonra bu beklentiler birden yığıldı. Bunları yerine getirmek zorlaştığı için citizen developer, yani vatandaş, işte Türkçesi çok doğru olmuyor ama hani daha kolay programlama yapabilen insanlar ortaya çıkması gerekti. Çünkü size destek olacak firmalar veya kendi departmanınız, bilgi işlem departmanınız bile size destek veremez hale geldi. İhtiyaçlar arttı. O yüzden bu platformlar da sizi bu işi kolaylaştırmaya, zaman kaybı ve maliyeti düşük olacak seviyede arttırıyor.
Son olarak Göker Bey, biz lojistik bilişim sistemleri dersimizde low code ve no code'dan bahsetmeli miyiz sizce?
%100 hocam. Bir de ek olarak, bu sadece program değil, iş analizinde yer vermenizde fayda var. İş analizi olmadan, yani dijital dönüşüm sırasındaki departmanların ihtiyaçlarını anlayan ve bunları kodlamaya yardımcı olacak seviyede analiz eden, derleyip toplayan ve projeyi yöneten kişilere de ihtiyacımız var. Dolayısıyla herkes artık departmanlarda çalışırken ihtiyaçlarını doğru yansıtabilmek veya doğru anlayabilmek anlamında iş analizi eğitimi de almasında, özellikle farklılığını arttırmasında fayda var.
Peki, çok teşekkürler. Bu konuyu yine sizin ev sahipliği yapacağınız Perşembe günü konuşuruz inşallah.
Ben teşekkür ederim.
Çünkü ben de teknoloji her 2 senede bir ciddi bir şekilde hızlandığı için üniversitedeki ders programlarımızı adapte etmek zorunda kalıyoruz.
İnşallah.
Göker Bey, çok çok teşekkür ederim kıymetli bilgileriniz, katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun davet ettiğiniz için. Görüşmek üzere hocam.
Çok mersi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.